Efendim, Antalya'da bir kreşin sahibi iki küçük çocuğa şiddet uyguladığı iddiasıyla tutuklandı. Olayı küçük kızının darp edildiği iddiasıyla jandarmaya gidip şikayetçi olan polis baba ortaya çıkardı.
Çocuklardan birini kolundan tuttuğu gibi yere savurdu, tartakladı. Bir diğerini kulaklarından çekip hırpaladı. Çocuklara şiddeti kreşin sahibi uyguladı. Antalya'nın Finike ilçesinde polis memuru baba kızının yüzü ve vücudunda morluk ve kızarıklık fark edince hastaneden darp raporu aldı. Sonra da küçük kızına kreşte şiddet uygulandığı iddiasıyla karakola gidip şikayetçi oldu. Soruşturma kapsamında kreşin güvenlik kamera kayıtları istendi ancak yönetim tamirde yanıtını verdi. Dün sosyal medyada paylaşılan görüntü üzerine ekipler tekrar harekete geçti. Biri kız, iki küçük çocuğa şiddet uyguladığı apaçık ortada olan kreşin sahibi gözaltına alındı. 46 yaşındaki kreş sahibi öğretmen ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheli nöbetçi hakimlikçe tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gece geç saate kadar adliye önünde bekleyen aileler tepkiliydi.